Adım Semih Koçak, D S İ'de çalışıyorum. elli iki yaşındayım. Aynı zamanda on dokuz Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema bölümünden mezun oldum diyebilirim. Bu üçüncü üniversitem benim. İlk üniversitem gene on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin Fen Edebiyat Fakültesi İstatistik bölümünde okudum. Daha sonra Adalet bölümünde okudum. İletişim Fakültesi de üçüncü bölümüm oldu. Yordu ama e, D S İ'de çalışmak da gerçekten güzel. Oradaki amirlerimiz, müdürlerimiz de anlayışlı insanlar. Ama bölüm olarak Radyo, Televizyon, Sinema bölümü çok aktif bir bölüm. Gençlerle beraber e, bu işleri yapmak hem yorucuydu hem de keyifliydi. İletişim Fakültesinde okumak çok ayrıcalıklı bence. E, çok şeyler kattığını söyleyebilirim. Buradan İletişim Fakültesindeki, radyo televizyondaki hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde çok değişik, bu yaşta çok değişik deneyimler edindim. Kısa filmler yaptım, haber röportajları yaptım, televizyon programı, radyo programı, birçok aktif bir şekilde projelerde yer aldım. Okumaya devam etmeyi şöyle düşünüyorum. E, lisans olarak değil de yüksek lisans olarak aynı radyo, televizyon, sinema bölümünde ALES'e, ALES sınavına da girdim. Çocukların dediği gibi yaş sadece bir rakam. Bu yaşta da olsa bazı hedeflerim var. Fakültede en çok sinemayla uğraşmayı sevdim. Sinema çok güzel bir alan, çok güzel bir sanat dalı. Ee, tamamen sanatın içindesiniz. Çok özgün davranıyorsunuz. Ee, belki kısa filmler, belki ileride uzun metraj bir film. Her şey olabilir. Yani yönetmenlik e, tabii zor iş yönetmenlik. Ama yapmak istiyorum. Gençlere tavsiyem en başta hayallerinin peşinden gitsinler. Vazgeçmesinler. Okumak güzel bir şey. Tüm okuyan gençlere selam olsun diyorum.